Özledim. Ben de özledim.
Öyle mi? Beni aramasam hiç sesin çıkmıyor ama.
Sen yarın buluşma işini ayarla. Ben seni nasıl özlediğimi anlatacağım sana.
Tamam o zaman. Yarın akşam görüşürüz.
Görüşürüz. Emmoğlu sen...
Ne oldu? Beni gördüğüne sevinmedin mi?
Olur mu öyle şey hiç? Geçmiş olsun emmoğlu.
Yeğenim, çok şükür çıkmışsın. Nasıl oldu bu iş?
Çıktım amca, çıktım. Bizim Halim var ya.
Aha.
Cihan iyi bilir. Akranıdır ne de olsa.
Ee, Halim'in ne alakası var şimdi oğlum?
Halim suçu işlediğini itiraf etmiş amca.
Aha.
Ama bu işe onu kim azmettirdiyse hesabını ben soracağım.
Sebebi kişilerde arama. Bak, ortada yerine getirilecek bir töre var. Olması gereken olmuştur. Neyse, sen çıktın ya. Gerisini akşam evde konuşalım. Şimdi biz bir doktora gidip geleceğiz.
Ne o? Hasta mısın amca?
Yok, tansiyonuma falan baktıracağım. Cihan ısrar etti de. Ne gerek varsa.
Hadi baba, geç olmadan gidelim. Sana da geçmiş olsun emmoğlu. Bir daha Allah düşürmesin.
Affedersiniz. Yoğun bakımda yatan bir hastanızın durumuyla ilgili bilgi almak istiyordum.
Tabii buyurun.
Adı Emre Türkoğlu. Bir ilerleme var mı acaba?
Bir değişiklik yok hanımefendi.
Teşekkürler.
Boran Bey çok geçmiş olsun. Olanları Abay'dan öğrendim, çok üzüldüm. Şimdi iyi misiniz?
Sağ olun Gizem Hanım. Gayet iyiyim. Sizinle bir iş hakkında konuşmak için çağırdım. Oturun isterseniz.
Buyurun efendim, dinliyorum.
Cihan'ın şirketimizdeki bütün yetkilerini elinden alıyorum. Bundan sonra bizimle çalışmayacak. Bu böyle olunca da sizin biraz daha fazla mesai yapmanız gerekecek Gizem Hanım.
Yeter ki çalışmak olsun efendim, ben memnun olurum.
Güzel.